28 May.
The doors are closing.
Və Vərnəgül xəttinə keçid.
Yalla Farido. Yalla Farida.
28 May Station. Change for Jafar Jabbarli.
Qapılar bağlanır. Növbəti stansiya Koroğlu.
The doors are closing. The next station is Koroglu.
Abla kolay gelsin. Biz Ateşgah'a gideceğiz de kaç numaralı otobüste gitmemiz gerekiyor?
Orada soruşardıq taksi şoförlərindən, dəqiq bilmiyorum.
Tamam.
Hə.
180. Abi merhaba.
Merhaba.
Biz Ateşgah'a gideceğiz de kaç numaralı araba gidiyor?
Hayır. Siz o yana keçin.
Tamam.
184.
184.
Tamam, düz alt aşağı.
Tamam. Nereden geçebiliriz?
Tünelden.
Tünelden. Karşı tarafa. Tamam. Burası Koroğlu Durağı alt geçidi. Olimpiyat Stadı'nın o tarafları burası. Herkese merhabalar arkadaşlar. Yeni videoya hoş geldiniz. Biz şu an Olimpiyat Stadı'nın hemen yanındayız. Sahil metro istasyonundan bindik. Koroğlu istasyonunda indik. Bugünkü videomuzun konusu Ateşgah, Zerdüştlerin tapınağı. Dünyada sadece 3 tane varmış. Birisi de Bakü'deymiş. Bakü'ye 30 kilometre uzaklıktaymış. Bakın şöyle çekeyim.
Şimdi oraya gitmek için metro ile Koroğlu'na geliyorsunuz. Koroğlu'ndan da 184 numaralı otobüse biniyorsunuz. 184, 140 yazıyor, 172 yazıyor, 214 yazıyor. 184 1B şurada. Ama daha gelmemiş galiba otobüs.
Eski otobüslerden.
Evet. Eskiler de var, yeniler de var. 184 buraya geliyor galiba. Merhaba, 184 buraya geliyor değil mi? Ateşgah'a giden. Okey. Bakalım, bekleyelim otobüsümüzü. Kaç gepik bastı metro?
Tam anlamadım ben ya.
50 gepik galiba. Ya 40 ya 50 gepik. Ben de bakmadım.
40 olması lazım ama.
Bakü karta yükleme yapıyorsunuz. Bakü kart daha doğrusu.
Bakın.
Bununla geliyorsunuz buraya. Burada şöyle bir şey var arkadaşlar. Paylaşımlı taksilerle bir yerden bir yere gidiş yapabiliyorsunuz. Otobüs yaklaşık bir saat sürüyormuş. Çünkü çok fazla durak varmış. Orada otobüs durağında bekleyen arkadaşla konuştuk. Bir saat sürdüğü için vazgeçtik çünkü saat 4. Oraya gidişimiz 5 ve hava kararacak yani. Ondan dolayı bir anlamı kalmayacak. Şu paylaşımlı taksicilere bir soralım. Bakalım ne diyecekler. En kötü Yango ile gideriz. Yango 5 manat gösteriyor buradan.
Daha kısa sürede olur.
6. Gelip hemen bir tane 6.
Selamünaleyküm. Abi biz Ateşgah'a gideceğiz.
Aleyküm. Ateşgaha.
Evet.
Gel bura.
Kaç manata götürüyorsun?
Taksiyle mi? Gel. Danış, bunları apar Ateşgaha.
Merhaba. Biz Ateşgah'a gideceğiz de kaç manata götürürsün?
Ateşgaha Bildim bildim.
Surafanı da Surafanı.
15 manata götürür.
15 manat. Ne yaptın ya?
Vallahi.
Vallahi Yango çağırsan 5 manata götürüyor.
Neden çağırmıyorsun?
Ya bir soralım dedik.
İşte soralım dedik, bilmiyoruz, öğrenelim dedik.
İlk kez kullanacağız paylaşımlı taksiyi de.
Yok, böyle böyle arabalar çok baha gidiyor.
Ha, paylaşımlı zannettik biz. Paylaşımlı taksi değil mi?
Ne kadar diyor?
Yok yok.
Böyle birçok kişi falan.
Yok yok.
Ha, anladım.
Ha tamam, biz öyle zannettik.
Paylaşımlı taksiler
Yok, öyle değil.
Yok yok, paylaşımlı taksi yok
nerede?
Paylaşımlı oraya giden yok.
ora.
Yok mudur?
Ha, oraya gitmez.
Ateşgaha giden yok ama kəndlərə gedən var da məsələn.
Oraya gitmez.
Diğer uzak taraflara gidenler var.
Ha, binə, binə
O Kuba'ya, Gence'ye falan gidebilir miyiz onlarla? Kuba, Gence.
Aha.
var, var.
Öyle mi?
Nereden bineceğiz peki oraya gitmek için?
Rayona, Quba Gəncəyə.
Hı hı.
Buradan mı gene?
Yok. O avtovağzaldan. Avtovağzal.
Afta Pazar'dan.
Aftabaz, Aftabaz.
Vağzal.
Barzal.
Barzal. Tamamdır. Çok teşekkür ederiz.
Çok sağ ol.
Biz Yango ile gideceğiz artık. Yapacak bir şey yok. Yango çağıralım. Direkt bizi nereden binebiliriz ki Yango'ya da? Gel.
Bir şey işten geldi.
184 gelmiş arkadaşlar. Bir ablamız da bizim gibi koşuyor.
Abo boş ver ya.
Oho.
<laughs> Aa, bence boş ver.
Ha? Bayağı dolu.
Çok dolu.
Bilginiz olsun arkadaşlar. Otobüs bu. 184 numara. Direkt gidiyor. Çok fazla doluydu yani. Bir de çocuk bir saat sürer deyince ondan dolayı rahat rahat gitmek varken ne yapalım, yapacak bir şey yok. 5 manat verip, aynen öyle.
Böyle bir saat gitmek çok zor olur ya.
5 manat verip gideriz. Bir saat zannetmiyorum ben süreceğini ya. Buradan 10 kilometre falan galiba buradan. Nereye gelecek ki? Buraya gelecek.
Şuraya mı?
Burada bir bağırışma, bir çağrışma var ama anlamadık.
Otogarlar gibi ya. Gel gel falan herhalde.
Ha? Herkes bağırışıyor. <laughs> Aa, simit. Bir tanesi kaç manat? Ne kadar?
70 qəpik.
70 kepik. İçinde bir şey var mı?
Pavidla.
He?
Pavidla.
Anlamadım.
Pavidla, pavidla.
Patates.
O ne?
Bu ne? Köfte mi?
Toyuğun döşətindən kaklet.
He, döşetinden.
Döşek.
Kolay gelsin. <laughs> Abi burası biraz Eminönü'ne benziyor. <laughs>
Gel abi gel gel gel. <laughs>
Bir şey soracağım ya. Burada niye herkes çok, çok bağırıyor?
Adam çağırırlar da taksi.
Adam bu paylaşımlı taksi mi buradakiler?
Bəli, bəli, bəli.
Aa süper. Biz şu an değil de daha sonra Kuba tarafına gideceğiz. Buradan mı binmemiz gerekiyor paylaşımlı taksi için?
Quba?
Hı.
Yo, yo, Qubaya buradan get.
Nereden bineceğiz?
Quba avtovağzaldan gedirlər.
Avtopazar.
Ha, avtovağzal.
Anladım. Orası nerede kalıyor?
20 yanvar tərəfdə.
İrmiyan tarafı.
Avtovağzal Xırdalan tərəfdə, Abşeron.
Metro ile gidebilir miyiz?
Metrodan çerez girəcəksən.
Hangi durak? Hangi durakta ineceğiz metro ile?
Metroya in, metroya in.
Tamam.
20 yanvar metrosuna 20 yanvar.
İrmiyan.
20 yanvarda da Memar Acəmiyə dəyişəcəksən. Memar Acəmidən də avtovağzala.
Tamam. Tamamdır. Çok teşekkürler.
Adam Fiat Tourneo'ya BMW jantı takmış. <laughs> 77 KX 590, aynen bizimki geldi. Aha. Yangomuz geldi. Gel bakalım. Serdar abi.
Salam.
Oh, merhaba. <laughs>
Hello.
Hello, Türkçe biliyor musun Serdar abi?
Sərdar Ortac mənim yaxın
Yakın, evet.
adaşım.
<laughs> Evet. <laughs> Ateşgah'ın kaç dakikada gideriz, varırız?
Sən ürəyin neçə dəqiqəsin?
Kaç dakika?
5 yox.
Oo, süper.
Hə.
Süper. 5 dakika diyor ya.
5 dəqiqə yox.
Burada zaten 14 dakika diyor.
5 neydi?
14 dəqiqə.
Heh.
14 dakika. Aynen. Burada da şu an şeyde de gösteriyor 14 dakika diye. Uygulamada da. 14 dakikaya varacağız. Evet arkadaşlar, geldik. Şuradan biletimizi alalım.
Kassa.
Kassadan biletimizi alıyoruz galiba. İçeriden aynen. Kassa. Çekiyormuşuz. Evet.
Yerli.
İki nefer ne kadar pul? 18 manat. İki nefer. Tamam. Rehber var mıdır içeride? 10 manat rehber. <laughs> Çok teşekkürler. Gel bakalım.
Azerbaycan dilinde.
Ateşgah.
Hmm.
Devlet tarihi. Artık anladığımız kadar buradan okuruz. Burada hediyelik dükkanlar var. Buraya çıkınca bakarız. Şurada yemek salonu var galiba. Şurası oluyor arkadaşlar. Şurası. Bu arada burada polis bizdeki polisle aynı yani. Polis yazımı da aynı. Başka ülkelerde polizel, işte polis, police yazıyor ya.
Hmm.
Orada direkt polis. Türkiye'deki gibi. Aynı. Kişi başı 9 manat o zaman. 18 manat.
Bayağı artmış o zaman değil mi? Fiyatı.
Ne kadardı ki?
2 manat değil miydi?
O şey yerlilere. Buradan giriyoruz.
Biletler sende.
Ateşgah mabeti. Sönmeyen ateş. Gezmeden önce size kısa kısa bilgileri aktaralım arkadaşlar.
Ateşgah dünyadaki 3 Zerdüşt tapınağından biridir arkadaşlar. Biz de şu anda zaten Bakü'de birindeyiz. Azerbaycan topraklarında Abşeron Yarımadası'nda Bakü'den 30 kilometre uzaklıkta bulunmaktadır.
Surahani köyünün yakınlarında. Zerdüştlüğün en eski dini anıtlarından birisidir burası. Burasının yapısı sekizgenmiş. Yukarı çıkamıyoruz galiba. Yasak diyor. Şu odaların hepsine gireceğiz. Arkadaşlar şöyle bir yanlış algı var. Zerdüştler ateşe tapmıyorlar. Ateşi görüp ibadet ediyorlar. Yani şu gördüğünüz odaların içinde birazdan gireceğiz hepsine teker teker. Burada kendilerini inzivaya kapatıp ateşe bakarak ibadet ediyorlar.
Ediyorlar.
Bakın şurada kemikler var. Kemik mi onlar?
Anlamadım ki. Kalıntılar var da. Ne kalıntı?
Ayak izleri var.
Ha evet.
Onlardan kalma ayak izleri sanırım. Net belli oluyor mu, yansıyor mu bilmiyorum. Ayak izleri. Ateşgah bölgenin İslam tarafından fethinden önce Zerdüştlük için merkezi bir dini merkezdi. Binanın tasarımı cennet, cehennem ve cennet ile ilgili Avesta metinlerine dayanmaktadır. Zerdüştlüğün yüce tanrısı Ahura Mazda'yı temsil etmek için ateşgahın çatısının zirvesini altın bir heykel taçlandırıyor. İçine girip bakalım. Yani az önce söylediğim gibi arkadaşlar, Zerdüştler ateşe tapmaz. Ateşi yüceltirler, onu kıble olarak kullanırlar. Bakın burada yanmış parçaları görebiliyorsunuz. Ayak izlerinden ne kadar belli oluyor bilmiyorum. Burada yanan yerler var. Delikler var. Zerdüştlükte asıl kıble güneştir. Dünyada bulunan elementlerin saf olduğuna inanırlar ve ateşin Tanrı'nın ışığı ve irfanı olarak inanırlarmış.
Ateşgah kelimesinin anlamı ateş mabedi, yani ateşin alevle olan dansı anlamına gelir. Bakın. Sıcaklık yansıyor.
Sıcaklığı da çok iyi veriyor.
Evet.
Para atmışlar üzerine.
Eskiden buranın altı, burası petrol bakımından zengin bir ülke olduğu için doğal olarak yandığı biliniyormuş. Fakat şu an doğal olarak değil de doğal gazla yakılıyormuş yani.
Evet. Türk lirasına benziyor ama değil ya.
Hı?
Baksana. Değil değil.
Euro'dur.
Euro'dur.
Burada bakın kalıntılar falan hep mevcut. Şuraya çıkalım. Şurada Arapça yazıyor. Vav var. Burası 17 ve 18. yüzyılda inşa edilmiş. Antik dönemde Zerdüştler burayı kullanıyormuş. Daha sonra da Hindistan'dan gelenler, Hintliler çok fazla ibadet yeri olarak kullanıyormuş. Buraya geliyormuş. Hatta şu an zaten ülkede Hintli,
Popülasyonu çok fazla yüksek. Hintliler çok fazla var ve burayı ziyaret ediyorlar arkadaşlar.
onlar için burası kutsal bir mekan. Müze koleksiyonu, yani birazdan gireceğimiz odalar Ateşgah tarihinin tüm dönemlerine ait arkeolojik ve kültürel dini objeleri içeriyormuş arkadaşlar. Şimdi birazdan tek tek hepsine gireceğiz. İçinde neler olduğuna bakacağız ve onları anımsayacağız. Buradan başlayalım. Karanlık bir oda.
Mabedi inşası.
Mabedin inşası 1875'ten 1816, 17, 18.
Burada bir
Bakın burada yakılan ateş burada da yakılıyormuş.
Ateşgahın sırları, Ateşgahın tarihi ve onu dini icmasının hayatı hakkında senedli malumatlar oldukça mahdurdur diyor. Tesadüf ki neft çıkarılması için topraktan istifade edildiğine göre mabet etrafında arkeoloji delillerin çoğu mahvedilip müzeye mahvedilip mi bu?
Mahvedilir. Mahvedilir gibi bir şey yani. Mahvedilir.
Müzeye arkeoloji izler gösterir ki esas secdahkarlar ateşgahın hazırki serhatlerinden kenarına yerleşip ve onun hudutlarının getirdikçe iddi
Kenarda değil. İhtimal olur.
ihtimal olunur.
Farklı bayağı aslında değil mi dilimiz?
Evet, aslında <laughs> farklıymış da gene biz anlaşabiliyoruz Azerbaycan Türkçesiyle.
Evet.
Bu odada ne varmış?
Aa, hayvan sesi.
Biz girince sustu. Bakın bozmuşlar.
Hmm.
Çıkan gaz arkadaşlar. Az önce dedim ya, burası petrol sahası. Bunlar da işaretleri. Bunlar da o dönemden kalma. Burası bayağı bir karanlık. Buralarda oturup burada ateşini yakıyor. Her odada ateş var. Köşelerde de ateş var. 1, 2 ve ortada da bir ateş var. Bakın böyle simgeleştirmişler.
Ateşin etrafında.
Burası restorasyon çalışmaları. Burası da eski hali. Ateşgahın.
Baksana, Shiva değil mi o kutsal Hindistan'ın
Evet. Heh, aynen. Ve nar.
tanrısı nar
Fark ettin mi? Nar önceden beri gelen bir şey demek.
olabilir. Farklı da bir koku var burada. Değişik bir koku da var. Burada insanlar var ama.
They built it like two rooms in one. That's one of the oldest rooms actually in the whole complex.
Bu ateşgahın en kadim hissiyatı hesap edilir diyor. Evet, burada da bu şekilde bak gene bir nar figürü.
Nar. Sulun.
Nar figürü burada da bir önümüze çıkıyor. Eski dönemlerden kalma küpler ve sandık. Burada da at ve eşek. O dönemin insanları. Sana elleri ve boyunları zincir içinde.
Bağlanmış.
Ayakları da pranga.
Hep ayaklar da büyük. Bunu fark ettim. Çünkü insanlar büyükmüş.
Hepsi de bizim Türk erkekleri gibi bıyıklı.
Sakal.
<laughs> Burası kapalı, burası açık. Burada ne var? O dönem yaşayan insanlar. Bir diğerine de giriyoruz. Burada da yatan.
还没有介绍，我也看不到。这应该是贸易。
Bakın yine bir nar.
Yine bir nar.
Tam oradan ateşgahı izliyor. Burada da kullandıkları, giydikleri kıyafetler var. Yani çatal, bıçak. Bunlar o dönemlerden kullanılan giysiler.
Aynen ya.
Oldukça yoğun ilgi var arkadaşlar. Bakarsanız çok fazla da Hintli geliyor buraya. He?
Kuyu herhalde. Evet, kuyu.
Bu kuyu mu?
Hı hı, dikkat et.
Oo.
Aynen.
Zindanlar. Yani buralara kendilerini bırakıp sanırım ibadet ediyorlardı.
Bir şeyin üstüne üstüne.
İçerisi de ağır kokuyor.
Parke kokuyor.
Farkında mısın?
Evet, çok farklı.
Rutubet gibi.
Hı hı.
İlk sakinler.
Otlar diyarı, bütün sanatçı.
Tunç dövrü sanatkarları.
Aa bak gördüğümüz şey işte Hinduizm.
Evet, Hinduizm. Zerdüştlük. Az önceki o Zerdüştlüğün anlamına geliyor.
Oh. Heh. Demek ki İpek Yolu. Tezgah Mabedi.
İpek yolu.
Mabedin çiçeklenme devri. Sanayisi terk edilmiş. Türk sanatçıları. Mabedesi.
Burası da son oda. Şurada bir hayvan figür edilmiş sanırım.
Evet.
Baksana, göz gibi değil mi? Ucu.
Aynen.
Bir kafa gibi.
Hayvan figürü var mı?
Bakın arkadaşlar, Hintliler için çok önemli demiştim. Çok sayıda gelenler var. Ateşgah bu şekildeydi arkadaşlar. Bir gün Bakü'ye yolunuz düşerse mutlaka uğrayın. Görünmesi gerekenler listesinde. Yani farklı. İçerideki o insanların hayatlarını görmek, o dönemi anımsamak insana garip hissettiriyor. Bu videomuz da bu kadar olsun. Sizleri seviyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.